Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür elhamdülillah. Bugün yine çok güzel farklı bir modelle geldim arkadaşlar. Kipir kipir, çıtı pıtı böyle çok seveceğiniz bir model arkadaşlar. Şöyle iplerimi hazırladım. Yazmamızın rengine göre 3 renk seçtim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Hemen şöyle iplerimizi kenara alarak modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben sizler için ilk modelimi yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birlikte yapım aşamasını göstereceğim. İlk önce şu kenardaki yaprak kısmını yapıp sonra tomurcuklarımızı yapalım inşallah. Ara mesafesi olarak ben 4 defa 4 zürafa koydum arkadaşlar. İndiğim zürafa ile birlikte 1, 2, 3, 4. 5. zürafaya yaprağımızı yerleştireceğiz. Hemen geri dönüşümü yapıyorum. Küçük bir kirpik yerleştiriyorum yuvanın içine. Kirpiğin üzerine ipimi aldım. Yukarı çıkarken kullandığım ipin içine küçük bir pırpır yerleştiriyorum. Şu şekilde. Tekrar yuvanın içine aşağıya iniyoruz. Yukarıya alıyorum. Yukarıya çıkarken kullandığım ipin arasından iğnemi geçirdim. Küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar ipimi yuvanın içine alıyorum. Bu şekilde 4 defa ilerleyeceğiz arkadaşlar. 4 tane pırpırımız olacak üst kısımda. Yine ipimi üste aldım. Küçük bir pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımız oldu. 1, 2, 3. Tekrar pırpırımızı yapıyoruz. İpimizi ayarlıyoruz. Sonra sıkılama işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. İpimi üste aldım. Son pırpırımı yerleştiriyorum.
Bu şekilde yaprağımız tamamlandı. Şöyle göstereyim. Aynı yuvanın içine iki tane pırpır yerleştireceğim. 1 2. Hemen ipimi alttaki zürafaya alıyorum. Bir tane zürafa yapıp ipimi buradan çıkartıyorum. Ben size model anlatımı yapıyorum arkadaşlar. O yüzden şu şekilde iki tane tamamlamak istiyorum. Şöyle bu yazmamızı kenara alacağız arkadaşlar. Alt zeminini hazırladık. Şimdi bu küçük tomurcuklarımızı hazırlayacağız. İpimi iğneye taktım. Burada tomurcuklarımızı yapmak için tığ kullanacağım arkadaşlar. Bu kısımda bunu pipet, kulak çöpü ya da bir kalemle olabilir arkadaşlar. İnce bir kalemle yani kullanabilirsiniz. Şöyle iğnemi ipimi aldım. İğnemi şu şekilde uzun gelecek şekilde tutuyorum. İpimin uzun olan kısımdan şöyle aldım. İpimin ucuna koydum. Şu kısmı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şu iğnemde ipim takılı. Şu da tığımız. İğneyi şu şekilde tığın ucuna tutturdum. İpim yine aşağıda. O kısım öyle kalıyor. Uzun olan ipin ucunu da tutup sarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Alttaki ipi tuttum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 kez ipimi doladım. Şöyle birleştirdim arkadaşlar. Burada elimle şu kısmı tuttum. Alttaki ikili olan kısmı, iğnemizin takılı olan kısmını tuttum. İğnemin ucundan 1, 2 kez geçirdim. Yukarı doğru ipimi çekiyorum. Sıkıladım. Şimdi burada ipimi yavaşça çıkartıyorum. Tekrar sıkıladım. Şu şekilde küçük bir halkam oldu.
İpim iğnemi ortadan geçirdim. İki kez dolayarak zürafa yapıyorum. Sık iğne şeklinde zürafa yapacağız. Hemen yine ipimi ortadan geçirdim. İki defa düğüm attım. Sıkıladım. 1 2 1 2. İkili düğümler yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Küçük tomurcuğumuz oluşacak. Ben burada sayı vermiyorum arkadaşlar. Kullandığınız tığ ya da kulak çöpü ya da pipetin boyuna göre siz ayarlayabilirsiniz. Orta kısmı dolana kadar tomurcuk yapmaya devam ediyorum. Bütün kısmı dolana kadar iki defa dolayarak zürafa yapıyorum. 1 2. Düğümümüzü çekerken şöyle düzelterek çekersek daha güzel bir sonuç alacağız arkadaşlar. İkili düğüm atarak tomurcuğumuzun etrafını dolandık. Şu şekilde tomurcuğumuz oldu. Bunu kenara bu şekilde bıraktım. Şimdi diğer rengimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine tığımı aldım. İğnemi şu şekilde kenarına koydum. İpimin alt kısımdaki ucunu aldım. Tuttum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 kez doladım. Zürafa yaparak düğüm atacağım arkadaşlar. 1 2. İpimi çektim. Sıkıladım. Yuvanın içinden iğnemi aldım. 1 2.
Hemen tekrar 1, 2. Bakın ikinciyi yaptım. Şuradaki fazla ipimi keseyim arkadaşlar. Yuvanın etrafı dolana kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. 1, 2. Çıtı pıtı, kibar, oldukça hoş bir model arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde etrafını dolanmaya devam ediyorum. Düğümümü sıkılamadan önce ayarlıyoruz arkadaşlar. Çok boşluk kalmasın. Evet. Bu çiçeğimizi de tamamladık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tutturma işlemine geçiyoruz. Hemen yazmanın kenarına geldim. İlk önce turuncu olanı tutturalım arkadaşlar. Yapmış olduğumuz kirpiğin üzerine gelerek zürafa yaparak tutturuyorum düğümle arkadaşlar. Düğümümü attım. Hemen aynı yere tekrar atıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Tutturma işlemimizde. Şimdi aynı şekilde krem renginde tutturuyoruz.
Birinci düğümümü attım. Alttaki kirpiğe tutturuyorum. İkinci düğümü de attım arkadaşlar. Ve ipimi burada çıkartıyorum. Oldukça kolay ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ilerleyen bir model arkadaşlar. Arasına zürafa yapıp ya da küçük dağlar, yapraklar yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu modeli üçlü, beşli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaprakları büyütüp üçlü de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.